Hangi tür hayvanlar renkli yumurta yapıyor?
dört ya da beş olarak söyleyebiliriz. Bunlar Amerikanas'ın atası Estereger'lar. Amerikanas'ın geliştirilmemiş halleri. Lek, krem lekbarlar var, isparlar var, Araucanalar var. Araucanaların kendi arasında sınıflandırılmış standartları olan hayvanlar var. Bu şekilde isimlendiriliyor.
Bilmeyen insanların birçoğu bunların hepsini aynı hayvan zannedebiliyor.
Doğrudur.
Peki bunun arasındaki farkı nasıl ayırıyorsun?
Farkı e, yumurta renklerinden ayırma şansımız var. Genelde hayvanların fiziksel yapıları, standartları gibi şeylerden ayırabiliyoruz. Yani ben mesela hayvanların yumurta renklerinden ayırabiliyorum bunları. Nasıl da tabii
Hangi hayvanın yumurtası olduğunu çok net bir şekilde ayırt edebiliyorsun.
ayırt edebiliyoruz.
Peki tabii yumurtanın renk aşamalarına geleceğiz ama ondan önce şunu sormak istiyorum. Bu hayvanlar neden renkli yumurtluyor? Bu yumurtayı boyuyor musunuz?
Boyumuyoruz. Bu hayvanlar mavi renk yapma geni var yumurtayı katmanı taşıdıkları için bir sonraki nesile aktarabiliyor. Bu şekilde devam ediyor.
Ya bu hayvanın doğal yumurta rengi mavidir.
Mavidir.
Herhangi bir işleme maruz kalmıyor.